Merhaba arkadaşlar, ben Kripto Atlantis kanalından Trader Hermes. Bir süredir video yayınlarımıza ara vermiştik çünkü çok monoton bir piyasa vardı, ancak dünkü beklenilen bir yükselişle beraber şu anda yavaş yavaş indikatörlerde göstergelerimle rayına oturmaya başladı. Şimdi detaylı bir analiz yapacağız arkadaşlar beraber. Ama ondan önce S P K uyarısı gereğince bir yasal uyarımız var. Bu videoyu durdurarak buradaki yasal uyarıyı okursanız çok memnun olurum. Şimdi grafiğimize dönmeden önce arkadaşlar en son Telegram'dan, e, şu postu atmıştım sizlere. otuz bir, otuz bir bin altı yüz dolar ve otuz iki bin dolar üzerinde günlük mum kapatmayan bir Bitcoin ve altcoin'lerde risk büyüyerek devam ediyor. Ancak üzerinde günlük mum kaparsak şartlar yükseliş yönüne evrilebilir. Bu bölgelere çok dikkat edin. Üzerinde kalıcı mum görürsem yüzde kırklık portföyüm ile parçalı alım gerçekleştireceğim. Ancak çok ilginçtir ki birçok indikatörüm hacim, momentum yönünden yükselişin geleceğini, sinyallerini veriyor. O zamanlar arkadaşlar bu bölgedeydik. İşte yirmi sekiz bin dolarlardaydık biliyorsunuz. E, ardından arkadaşlar mumlar aynı yönde hareket etmiyor ancak indikatörler nedense alım yönünde sinyaller üretiyor demiştim. Yine de söylediğim bölgeler üzerinde kalmadan alım yapmak riskli olacağını söylemiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indikatörlerimiz yine başarılı bir şekilde çalıştı. Ee, en azından hani istediğimiz bölgenin üzerinde günlük mum kapatamadık. Ancak bu işte yirmi sekiz bin dolarlardan, yirmi yedi bin dolarlardan en azından psikolojik olarak o dönemlerde size birazcık, e, yüreğinize su serptiğimi düşünüyorum. Şu an ne yapacağız peki? Dediğim gibi o bölgeler çok önemli. otuz iki bin dolar ve, e, dediğim gibi işte buradan tekrar göstereyim arkadaşlar. Telegram'daki son post. otuz bir bin altı yüz ve otuz iki bin dolar demişiz. Şimdi biz Bitcoin, e, dün nerede kapamışız arkadaşlar? Hep beraber ona bakalım dilerseniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dün kapanışımızı otuz bir bin altı yüz doksan sekiz dolarda yapmışız dün. Yani nokta atış yapmışız arkadaşlar yaptığım paylaşımda. Peki en üst sınır kılçığı nereye atmış? otuz iki bin yüz altmış dokuza, ancak oradan geri gelmiş ve gün kapanışını otuz bir bin altı yüz dolarda yaptık. Peki şu anda neredeyiz? Şu anda da otuz bir bin altı yüz doların üzerine oturmuş durumdayız bugün. Bugün çok, yani dünkü gibi bir volüm gelmedi. Ancak bu yine de, e, en azından bu çok kötü gidişatta arkadaşlar şu otuz bin doların üstüne atmamız bizim yüreğimize su serpti. Neden? Bugün aylık kapanış olacak. Biliyorsunuz bugün ayın otuz biri, yarın ayın biri olur ve Aralık, e, Pardon, e, dediğim gibi Mayıs ayı artık kapanacak ve yeni bir aya e, yönümüzü belirlememiz daha kolay olacaktır. Şu anda ne yapacağız arkadaşlar? Şu anda temkinli şekilde bekleyeceğiz. Alfa trendimizin indikatörümüzün üzerindeyiz. Bu çok pozitif bir durum. Ben alım yaptım mı? Yapmadım. Dediğim gibi otuz bir bin altı yüz otuz iki bin doların üzerine atması durumunda yüzde kırklık olarak alım gerçekleştireceğim ve otuz bir bin altı yüz doların altına da yüzde alım yaptığım portföyümün yüzde ellisini stop koyacağım. Diğer yüzde ellisini de arkadaşlar otuz bin yedi yüz otuz dokuz dolara stop yazacağım. Şimdi düşüş temelli konuştuğumuzda bize artık inanılmaz bir destek sağlayan bir bölgemiz var arkadaşlar. O da otuz bin yedi yüz dolar. Bu bölgeyi not alın. Bu bölgeyi artık bizim için o kadar kritik, o kadar önemli bir destek bölgesi ki arkadaşlar. Umarım bu ayı bu şekilde kaparız. Diğer haftayı da bu şekilde kaparız ve bir sonraki mavilim bölgesi olan otuz dört bin otuz beş, otuz dört bin dokuz yüz otuz beş bin dolar bölgesine umarım geliriz. Şimdi diğer grafiklerimizden şöyle hızla devam edelim. Bir yukarıda da dediğim gibi işte otuz dört bin altı yüz yani otuz beş bin dolar bandı bizim için çok kritik olacak direnç açısından söylüyorum. O bölgeye de lütfen not alın arkadaşlar. O bölgeler inanılmaz direnç seviyeleri olacak. Bu bölge, bu grafiğimize geldiğimizde de arkadaşlar biliyorsunuz yirmi sekiz bin dolarlardan size burada bir pozitif uyumsuzluktan bahsetmiştim arkadaşlar. Bu indikatörün, bu indikatörümüzün yukarı doğru çıkarken bakın görüyorsunuz indicator yukarı doğru çıkarken bizim mumlarımız hatta yatay gitmekten ziyade aşağı doğru geliyordu ve size dediğim gibi arkadaşlar geçmişte de bu bölgede düşüşü bildiğim gibi burada da size demiştim ki en sonki yayında bu yükseliş hayra alamet değil. Mumlar neden düşüyor? Muhakkak mumlar da takip edecektir ancak mumlar şu anda beklediğim bölgeye gelmedi. Bu mumların muhakkak arkadaşlar bir otuz dört bin doları, otuz yedi bin doları, otuz beş bin doları test edeceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Şimdi diğer grafiklere baktığımızda orta ve uzun vadede arkadaşlar bu haftalık bir grafiktir. Orta ve uzun vadede bizim artık oh tamam uçuyoruz kaçıyoruz dememiz için arkadaşlar otuz sekiz bin yedi yüz doların üzerinde kalıcı bir mum kapatmadan kesinlikle uzun vadede Bitcoin yükseliyor. Bitcoin artık e, o kötü günlerini geride bıraktı diyemeyiz arkadaşlar. Üzgünüm ama bu bir gerçek. Diğer grafiklerimize baktığımızda arkadaşlar burada da bize aynı şekilde otuz bir bin doların güzel bir destek olduğunu gör-, görüyoruz bu indikatörümüzde. Ee, şöyle hızlıca geçtiğimizde Ichimoku bulutu, Tenkan-sen ve e, Kijun-sen'in arasına sıkışmış durumdayız. Zaten beklediğim bölgelere şu anda ulaşmış durumdayız arkadaşlar. Momentum olarak, hacim olarak şu anda indikatörler günlük bazda çok iyi, güzel bir gösteriş sergiliyor. Ancak burada mesela dolar endeksine baktığımızda arkadaşlar çok şükür ki artık yüz doların e, sınırına geldi dolar endeksi, D X Y endeksi arkadaşlar. Size her zaman dediğim gibi yüz doların altına dolar endeksi düşerse Bitcoin yükselir. Aynı şekilde V I X risk endeksi bu, e, paralel çizgimizin altında kaldığımız süre zarfınca Bitcoin'in yükselişi beklenebilir. Ha, bu V I X endeksi kırmızı mumlar yerine tekrardan yukarı doğru çıkarsa o zaman ne olacak? Bitcoin düşecektir arkadaşlar. iki kere iki dört şeklinde inanılmaz arkadaşlar bir korelasyon var. V I X risk endeksi, S and P beş yüz risk endeksi ve Bitcoin arasında inanılmaz, hatta dolar endeksinin arasında da inanılmaz bir korelasyon var. Bu bölgeleri lütfen not alın. Ee, global piyasalarda da aynı Bitcoin'in gibi bir yükseliş eğilimi gö- gösterdiğini gözlemliyorum, görüyorum. Ee, aylık grafikte biliyorsunuz bugün aylık e, mum kapanacak arkadaşlar. Şuradan grafikleri kapatıp şuradan çizimleri ve e, buradaki göstergeleri gizleyip arkadaşlar bir aylık bakmak istiyorum. Çünkü artık ay kapanışı olacak. Şöyle aylık kapanışa baktığımız zaman buradaki e, şunları da gizleyebiliyor muyuz? Şöyle bakalım. Tümünü gizle diyelim. Evet. Şimdi şöyle Bitcoin'in aylık grafiğine baktığımız zaman burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın zaten inanılmaz bir yükseliş eğiliminde olan muazzam bir e, piyasa görüyoruz değil mi? Hatta şöyle yapalım mı? Ben buraya bir yeni bir grafik açayım. Aylık olarak orada daha temiz bakalım ki e, önümüzü e, daha net görelim arkadaşlar. Buradan hemen Bitcoin e, şuradan Bitstamp açalım ki daha böyle en geçmişe kadar görelim. Şuradan da aylık grafiğimizi açalım ve işte bakıyoruz Bitcoin'in tarihçesi arkadaşlar. Bitcoin'in tarihi. Şimdi buraya baktığımız zaman hatta bunu da bir logaritmik ölçekten aynen şöyle logaritmik ölçekte bakalım ki bize daha doğru verileri verebilsin. Ya burada baktığımız zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? Burada inanılmaz bir yükseliş eğilimi gösteren bir Bitcoin görüyoruz. Şimdi burada inanılmaz bir trendimiz var. Bakın buradan çizdiğim zaman burada birinci temas iki bin on beş yılında ilk temasla başlayan, burada iki bin yirmi yılında iki tane temas eden ve şu anda gördüğünüz gibi üçüncü teması bu ay içerisinde e, yapan bir Bitcoin görüyoruz. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Bitcoin inşallah, umarım bugün arkadaşlar, bugün yirmi sekiz bin altı yüz doların üzerinde mum kapar. Ki zaten kapayacağı da görünüyor. Çünkü şu anda otuz bir bin altı yüzü çok büyük bir felaket olmazsa yirmi sekiz bin doların altında kalmayız. Ha, yirmi sekiz bin doların altında bu bölgelerde mum kaparsak işte o zaman arkadaşlar felaketimiz olur, size söyleyeyim. Ama şu anda en azından üstünde kalmaya devam ediyoruz. Bu işte ileriki aylarda tekrardan böyle hareketler yapabilir. Yeter ki burayı kırmasın arkadaşlar. Kırarsa aylık olarak felaketimiz olur. Ancak şu anda en azından yirmi sekiz bin doların üzerinde kaldığımız her süre zarfınca uzun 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 vade için çok da fazla karamsar olmaya gerek yok.
E, ama tabii ki pozitif olmaya da gerek yok. Onu da e, söylemem gerekiyor arkadaşlar. Buradan da böyle bir e, çizgi çizersek yani bir zorlama da olabilir. Ancak bu kanalın içerisinde Bitcoin'in gidip geldiğini e, en azından gözlemleyebiliriz. E, yukarıya doğru dener denemez bilemiyorum ama şu trend yapısı var. Şimdi bu trendi çiz, silip destek bazında baktığımızda arkadaşlar şuradan e, çizgimizi açalım. Şimdi burada aylık kapanış arkadaşlar önemli bir husus daha var. Bakın şuradan biraz daha tam nokta atışı yapalım. Şöyle bir burası var, bir de arkadaşlar burada. Yani bir otuz dört bin sekiz yüz ve otuz sekiz bin iki yüz doların keşke, yani keşke üzerinde mum kapatabilseydik ama sanırım şu anda öyle bir e, durum yok. Bu da beni birazcık telaşlandırıyor açıkçası arkadaşlar. Yani e, keşke o bölgelerin üzerinde mum kapatabilseydik. Şuradan tekrardan bir çizeyim. Evet, otuz beş bin dolar ve otuz sekiz bin doların üzerinde. Şu anda altındayız tabii ki. Şuradan bir destek daha bakabilirsek eğer. Evet, yani bu da bizim tesellimiz olur. Bu teselli de yirmi sekiz bin dolar. Zaten az önce de buradaki e, trend yapımız vardı biliyorsunuz. Buradan yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru gelen. E zaten o da şuradan hemen yuvarlakla size göstereyim onu. Bakın tam, tam zaten e, bu bölge. Gördüğünüz gibi bu bölge hem trend bazında, yükselen trend bazında buraya işaret ediyor. Hem de yatay destek trend bazında bize bu bölgeyi çok önemli olduğunu söylüyor. yirmi sekiz bin dokuz yüz, işte yirmi dokuz bin dolar da denebilir. E buranın altında en azından mum kapatmazsak bugün saat sıfır üç sıfır sıfırda deriz ki tamam, en azından Bitcoin şu önümüzdeki günlerde e, günlük zaten indikatörlerimiz de pozitif olduğu için belki bir yükseliş gelebilir diyebiliriz. Ama ne zaman alım yapacağımızı videonun başında size söyledim arkadaşlar. O bölgenin üzerinde kalıcı bir mum görmeden alım yapmayı düşünmüyorum. Şu anda nakitte haftalardır çok keyifle piyasayı uzaktan izliyorum. Sizin de canınızı sıkmamak için çok video yapmadım. Zaten her şey ortada. Zaten yirmi yedi bin dolarda da piyasanın nereye geleceğini size söylemiştim. Ben sizin her zaman yanınızdayım arkadaşlar. Sürekli video yapmıyorum diye sakın yanlış anlamayın. Her zaman ben size acil durumlarda, bugünkü gibi işte kritik dönemlerde zaten muhakkak yayın yapacağım arkadaşlar. Ben her zaman sizin yanınızdayım, bunu unutmayın. Siz de bana yorumlarınızla destek olursanız en azından boşuna bu videoları yapmamış hissederim ve sürekli video yapmaya devam ederim. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda böyle bir trend yapımız var. Her şey kontrol altında. Ee, bakalım yarın ne olacak? Yarın da bir video yaparız arkadaşlar. Şuraya da bir, şuraya bir trend, aynen buraya da bir trend çizilir. Şöyle çok kritik bir bölge burası da, işte on dokuz bin altı yüz altmış altı, yani zaten yirmi bin dolar da çok kritik. Yani bu tabloyu da isterseniz şöyle bir kaydedeyim. Yarın bir bakalım ne oldu ne bitti. Yarın tekrardan bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. Ee, şu grafiği de geriye alayım arkadaşlar. Evet.
Dediğim gibi e, durum, vaziyet bu şekilde. Umarım buradaki hareketli ortalama, ortalamalarımıza doğru yavaş yavaş hareket ederiz arkadaşlar. Buraların üzerinde kalırız. Tekrardan buraların ve zaten bu bölgenin üzerinde kırk dört bin dolar kırılırsa zaten büyük rally başlayabilir. Ha, şunu da söyleyeyim. Tabii ki öncelikle otuz sekiz bin doların üzerinde bir mum kapatalım. kırk üç bin doların üzerinde, kırk dört bin dolar üzerinde mum kapatalım. O zaman rally başlayabilir. kırk dört bin dolara kadar Bitcoin yükselişlerinde sakın rehavete kapılmayın arkadaşlar. Ee, daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz güncel bilgilerden faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Ve YouTube'a abone olup bildirim tuşunu açarsanız Move to Earn, yani STEPN gibi projelerden siz de faydalanabilirsiniz. Ee, bu zor günlerde, sıkıntılı günlerde arkadaşlar STEPN uygulamasıyla, o da düştü zaten piyasanın düşüşüyle, ama şu kötü piyasada bir aydır iki aylık süreçte en azından günlük otuz dolar kırk dolar kazanabiliyorum ki artık ben ayakkabılarımı biraz da çoğalttım arkadaşlar. Uncommon ayakkabılara geçtim. Yani günlük kazancım daha fazla arttı. Bu kötü günlerde kazandıran tek platform. Ee, muhakkak o YouTube'daki videolarımı izleyip kendi filtrenizden geçirip e, tartabilirsiniz o projeleri de arkadaşlar. Kripto para piyasası ile ilgili de söyleyebileceklerim bu kadar. Yeni gelişmelerde tekrardan yayına gireceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Hoşça kalın.